Sakin olalım. Şurayı biraz daha, biraz daha. Biraz daha. Daha rahat olsun. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Genel Başkanım.
Hoş geldiniz.
Allah sizden bin kere razı olsun. Gözünüzden kaçmıyor. Ben 74 yılından beri MHP'liyim. Ama satıldık, ama yolun üzerinden geri döndük. Şu anda Cesurlar, yüklü arabamı yolun kenarına bıraktım.
Ay, Allah
Belki görmüşsünüzdür. Sizi görmek için geldim.
Allah razı olsun.
Biz tek istediğimiz ekmeğimizi taştan da çıkarıyoruz. Yiyoruz, buluyoruz, karnımız doyuyor ama adalet istiyoruz biz. Adalet. Adalet yok. Bugün abimizden kavga etsek ilk önce 3 gün önce gidip AK Parti'ye kayıt olmam lazım benim. Desinler ki ya işiniz AK Parti'dir, gerek yok. Çocuğumun evi basıldı. Dördüncü kattaydı çocuğum. Üç daire bir yandan çocuk geldi. Gece 11'de kapıyı tıkladı. Benim çocuğum kafasını gözünü yardı. Çocuğum evin içinde yarım saat, bir saat boğuştular. Bunu medyada iyi dinlesin. Boğuştular. Ben de yoldaydım, yoktum. Çocuğum 32 yaşında, öbürü de aynı yaşlarda. Öbür çocuğu nazaret alıyorlar. Milliyetçi Hareket Partisi İl Genel Meclis Üyesi emniyete telefon ediyor. Diyor ki büyük bir kavga yok, küçük bir kavga varmış. Bırakın salın gitsin diyor. Savcı Bey tutuklanma talebinde bulunuyor. Hakim bunu bırakıyor. İl Genel Meclis Üyesi telefon etti. Benim çocuğu da tanımıyor, beni de tanımıyor. Abi dedim, teşekkür ederim sana dedim. Bizim çocuğu nazaretten alıvermişsin. Dedi ki o kadar şeyler ufak şey önemli değil dedi. Telefon kayıtında sesleri var. Ben dedi emniyet amirini aradım. Emniyet amirini dedi aradım. Emniyet amiri dedi, onu dedi salıverdi oradan gitti dedim. Dedim İstanbul'da gazeteciler dövüldü, MHP'liler çıktı altından dedim. Burada dedim adam dövüldü, MHP'liler çıktı dedim. Siz dedim bu kadar kendinizi sattınız mı dedim. Biz adalet istiyoruz efendim. Yani başınızı ağrıttım, özür dilerim.
Daha hiç özür dileme.
Sonuna kadar arkanızdayız. Sonuna kadar, sonuna kadar. Biz hiç arkanızdayız. Ben telefon bilgilerini, tarihin hepsini